Neredeyse bir haftadır Kalpcraft oynamıyoruz arkadaşlar. İçimizde böyle deli gibi kalp ekleme isteği var. En az diyorum ki bu videoda 2 kalp eklerim diyorum Emad kardeşim. Sen kaç kalp?
Yaparsın be. Ben senden bekliyorum biliyor musun? Sen de o şeyi görüyorum yani, o ışığı görebiliyorum.
Ben de potas.
Yaparsın sen.
Ben de kendimde o ışığı görebiliyorum. Arkadaşlar burada kaçak köylü var anladığım kadarıyla. Bu bölgede bir baskın var. Ama şu anda hiç umurumda değil. Ne yapacağız biliyor musunuz? Beni çok fazla derecede...
Burada köylü kaçırmışlar değil mi?
Evet, burada köylü kaçırdıkları için burada baskın var. Arkadaşlar bu takım aşırı derecede hızlı gelişti ve çok güzel bir hale getirdi burayı. Görüyor musunuz? Şuraya yaptıkları heykelin güzelliğine bakar mısınız ya?
Bu ne lan?
Takım inanılmaz derecede gelişmiş. Ne Allah sizi ne etsin? Onlar burada bunu mu saklıyorsunuz?
Buymuş.
Belki de bunlar şey yapacaklar Emad. Tam emin değilim ama ölümsüzlük totemi farmı yapılıyor arkadaşlar. Instagram'dan beni çok etiketliyorsunuz.
Aa, pislik herifler.
Büyük ihtimal öyle bir şey yapacaklar. Aa, pazar açmışlar bunlar içeriye. Şeker kamışı satıyorlar. Sonra tatlı orman meyvesi satıyorlar.
Ulan bu pazarı duyurdular mı peki? Duyurmadılarsa sakın satın alma.
Almayacağım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Beni çok fazla derecede etiketlediğiniz bir build var. O build'i Instagram'da delirtmişsiniz böyle.
<laughs> Artık yapıyoruz.
Herkes etiketlemiş. Artık onu yapıp onu tarlaya çevireceğiz ve bunların şu altta Emad gel buraya görmen lazım. Gizli yerini gördüm. Bak köylü burada. Köylüler burada ve bunlar buraya anladığım kadarıyla yeni bir sandık odası yapıyorlar. Bu takım inanılmaz çalışıyor.
Burası biraz tanıdık geldi bana ya.
Aa, bana da tanıdık geldi. Aa, Kalpcraft'ta, pardon, Karma Survival'da senin yeri mi?
Karma'daki. Evet.
Karma'daki senin ya. Arkadaşlar şimdi buradaki taşları ısıtma sebepleri biz ortaya köprü çekecektik. O yüzden onlar çok fazla derecede taş ısıttı. Ben de şimdi bizim build için bu taşları ödünç alıyorum. İleride bizim de bu kadar fazla taşımız olursa gelir yerine geri koyarız. Beni şikayet etmek istiyorsanız Discord sunucumuza gelin arkadaşlar. Orada bunlar yaptıklarını paylaşıyorlar.
<laughs>
Orada yazabilirsiniz. Buğra abisinin taşlarınızı çaldı diye.
Biz de paylaşıyoruz bu arada. Discord'a katılın.
Evet ama katılın, aktif olun arkadaşlar. Orada çok güzel hediyelerimiz olacak ve Discord'u sıfırladık. Yani gelip hızlı bir şekilde puan kasabilirsiniz. Neyse hızlıca eve gidelim.
Aynen öyle.
Tarlayı arkadaşlar normalde sizlere dağın kenarına yapacağız diye söylemiştim. Hatta çok güzel bir tane sistem attı bir arkadaş. O kadar güzeldi ki su böyle kat kat değişik değişik yerlerden düşüyor. Yani şu an tam anlatamıyorum size demek istediğimi. Emad da dedi ki abi dedi şu Japon temalı bir build var. Herkes seni deli gibi Instagram'da etiketlemiş. Gördük de böyle yani gerçekten deli gibi etiketlemişsiniz. Onu dedi buraya yapalım dedi. Dedim yapalım kardeşim benim. Japon build'i dediğin zaman akan sular durur dedim. O da abicim hızlı bir şekilde başlayalım dedi. Umarım sizler de şu anda deli gibi like'ınızı patlatmışsınızdır. Arkadaşlar son dönemlerde like'larımız düşük, yorumlarımız da düşük. Lütfen fikirlerinizi, yorumlarınızı yazın. Emad kardeşim benim, şimdi tam olarak ne yapıyoruz? Beni yönlendirir misin? Böyle biraz kopya çekeceğim.
Seni yönlendireceğim. Isınmış taş. Bir sürü ısınmış taşa ihtiyacım.
Gel, bende var. Bende var. Çaldım.
Götürdüm hepsini.
Çaldım. Evet evet çaldım ben. Gel.
Ya ben buraya ısıtmaya bırakmıştım video öncesi.
Kardeşim de.
Niye onları almadın da çalıyorsun ya?
Kardeşim benim o kadar taş yetmez bize. Gel.
Remember what I wrote, and you just laugh. We better have a talk, think it might last until it's dark. When the candle lights are out, I really think it's goodbye. I didn't love you Anyhow. Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must learn to fly. Enter your room, you lock the door.
Build'in neredeyse 3'te 1'ini tamamladık arkadaşlar. Build yaparken ne yazık ki konuşamıyoruz. Biz aynı anda iki işi yapamıyoruz Emad kardeşimle birlikte. Şimdi bize çok sıkıntılıyız.
Biraz evet sıkıntılıyız o konuda.
Biz de çift çekirdek değil arkadaşlar. Biz tek çekirdeğiz.
Tek çekirdek.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada yosun blokları kullandık ama daha fazla yosun bloğuna ve derin kayrağa ihtiyacımız var. O yüzden Emad dedi ki abi dedi sen git dedi güzel bir şekilde topla. Ben de o sırada dedi burayı yapmayı devam edeyim dedi. O zaman biz sizlerle birlikte küçük bir aksiyona atılalım.
Aynen öyle.
Umarım kalp eklemeden geliriz. Bir de sizlere şöyle bir sorum var. Lütfen bunu yorumlarda cevaplarsanız beni mutlu edersiniz. Biz şimdi Waystone kullanıyoruz ya arkadaşlar, bir yere gitmek için ışınlanma modunu kullanıyoruz. O sizi rahatsız ediyor mu? Yoksa abi saatlerce gidin falan filan diyorsanız onu daha kullanmayı bırakacağım. Ciddi diyorum, bırakacağım.
Öyle şeyler demeyin arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar öyle bir şey diyorsanız bana bunu lütfen yorumlarda belirtmeniz lazım ki abi işte Waystone geldi, mertlik kaçtı, işte git öl geber seri bitir. <laughs> Tabii ki de öyle bir düşüncem yok ama hani öyle bir düşünceniz varsa bunu bir öğrenmek istiyorum. Gitmeden önce de Emad ve Cacat Cacatoğlu'nun ortak işbirliğinde yapmış olduğu enç yerimize gidelim oğlum. Şu zamana kadar oynadığım en havalı enç yeri şu Minecraft tarihinde.
Aa, teşekkürler teşekkürler.
Verimlilik 4. Allah'ım lütfen bir de kırılmazlık.
Değil mi?
Allah'ım lütfen kırılmazlık. Servet 3. Abi istesem gelmezdi Emad. Verimlilik 4, servet 3.
Burak Sen bugün şansını galiba orada kullandın.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Madende dikkat et, tamam mı? Tamam mı?
Madende dikkat edeceğim.
Dikkat et.
Bir tane daha kazma yapacağım arkadaşlar kendime. Diyeceksiniz niye yapıyorsun abicim? Hemen anlatıyorum sizlere. Bu kazmayı bitirmek istemiyorum. Bu kazma ölene kadar...
Dursun yanımızda ya. Para çok değil mi kardeşim?
Ne oğlum, hala demir çağına geçen, demir çağından atlayamadık.
Harcıyoruz işte.
Hala şu seride şey çağındayız Emad kardeşimle birlikte. <laughs>
Abi izin vermiyorlar ki. Ulan madene iniyoruz. Bırak elması. Taş yok, taş taş.
Evet, madeni kuruttular. Verimlilik 1. Abi verimlilik 1 de çıkmazsın be. Yani yazıklar olsun. Neyse arkadaşlar. Şimdi o zaman ben nereye gideyim biliyor musun maden olarak Emad kardeşim? Bunlar mangrove'u çürütmüşlerdir gibime geliyor. O yüzden ben hiç mangrove'a gitmek gibi bir hata yapmayayım.
<laughs>
Karlı dağlara gidiyorum ve belamı buluyorum arkadaşlar. Donarak <laughs> geri döneceğim gibime geliyor burayı.
Dikkat et ki orada biraz batabiliyorsun.
We just met the other day. I saw your smile from far away. I came right Up to you and said, how about we said instead? I told you my life was beginning the moment I saw
Madende işimiz bitti arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Yenilmezler bölgesine geri gidiyorum. Ama ne yazık ki ölmedim. Yani ölmemi bekleyenler için <laughs> öyle söyleyeyim.
Ne yazık ki ölmedim be.
Ne yazık ki ölmedim ama yosun bulmadım arkadaşlar. Çünkü dedim ki yosun bulursam dedim büyük ihtimal ben ecele kafa atarım. Bir de geçen bölümü eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bakın görmüş olduğunuz gibi şurayı çok güzel bir fırın sistemi yaptık. Şimdi buranın içine biraz kömür dolduralım ve birazcık maden de toplamıştım arkadaşlar. Acelesi de yok. O yüzden şuranın içine ben kömürlerimi koyuyorum. Hatta kömür bloklarımı da buraya veriyorum.
Ben o fırın sistemini yaptığımızı unuttum biliyor musun?
Ardından oğlum mükemmel bir şey arkadaşlar. Bakır da topladım. Dedim ki Emad kardeşim bakırları toplayalım ve bakırları kuruturuz arkadaşlar. Yani ne yaparız? Kurutmak değil de oksitleriz.
Şeye bırakırız. O bak ha oksitlenme.
Oksitleriz. Emad aşırı derecede açım. Artık yürüyemiyorum. Domuzların havuçlarını bitirdim.
<giggles>
Biz bu inekleri salacaktık. O yüzden salmadan önce ben bu ineklerin bir etinden, bir sütünden bir faydalanmak istiyorum kardeşim öyle.
Değil mi, değil mi? Hafif minik ama bunu kimseye söylemeyin arkadaşlar.
Bu aramızda arkadaşlar. Arkadaşlar paramız yok. Ne yapalım? Oğlum altın et düştü lan inekten. Nasıl oluyor altın et? Bildiğin altın kaplı bir et var şu anda. Hepsi gerçekten bilmiyorum.
Nasıl oluyor altın et?
Bir de bizi şikayet ettiler arkadaşlar bu tavuklardan dolayı diğer takım. Dedi ki işte tavukları şey yapamazsınız falan filan. O yüzden tavukları açıyorum. Artık onları da özgürlüklerine kavuşturuyorum. Gidin. Gidin nereye gitmek istiyorsanız gidin.
Diğer takımı kesmeye gideceğiz.
you fill the room up. You walk on by and sting my heart with doubt. Did you notice how I fell hard? Every time I try to call you up, the line is always busy. And when I see you on the street, I know I never wanna be alone. All the time I wish for more, a way to sweep you off the floor. The simple things we're made of.
Arkadaşlar artık mangrove ormanına gitmek istemiyorum. Çünkü gidiş geliş 6 XP'ye bana mal oluyor. Bu XP'ler de kolay bir şekilde toplanmıyor. O yüzden siz yorumlarda çok fazla derecede bana şey yazıyordunuz. Abi evin oraya eksene. Abi evin oraya eksene. Biz de istemiyorduk. Diyorduk ki yani yerinden dalından toplayalım. Yok arkadaşlar, bu ağacı toplamak gerçekten bir eziyet. Ve sanki bu ağacı da Minecraft Japonlar için getirmiş, Japon buildleri için. Nerede Japon build'i görürsek değil mi Emad kardeşim benim? Direkt mangrove...
Değil mi, değil mi? Bütün hepsinde bu mangrove kullanılıyor ya. Ben bayıldım bu mangrova ya.
Yeah. Arkadaşlar anladığım kadarıyla Minecraft bu mangrove'u getirirken tüm tuşlara basmış. Abi ağacın içinde kök, yaprak, sarmaşık, yosun bloğu, ne ararsan her şeyi koymuşlar ağaca, yemin ediyorum.
<chuckles> Ağaç dışında her şey var. Ağaç yok sadece.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle ve 2 saattir yani 44 tanecik odun toplayabildim arkadaşlar. Baksanıza şuranın haline. Yok. Bundan sonra birisi arkadaşlar mangrove satsın.
Parası neyse bile gidip alacağım. Bak, yosun bloğuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben de benim sevgili komşularımdan biraz ödünç alacağım. Görmüş olduğunuz gibi amacım aslında size bu tarafları göstermek. Yoksa giderdim madenden toplardım arkadaşlar.
Tabii canım.
Bakın şuna çok güzel bir burayı bir sera da yapmışlar.
Değil mi yani?
Oğlum bunlar inanılmaz gelişmiş biz bir haftada yokken Emad kardeşim benim ya. Her tarafı güzelleşti.
Ama artık varız.
Ama artık varız. Baksanıza şuraya çok güzel bir köylü heykeli yapmışlar. Karma survival ihtiyacını veriyorlar. Galiba buraya bir kafeterya yapmışlar Emad. Aa, yemekçi yapmışlar. Dışarı koltuklar falan filan koymuşlar. Çok güzel olmuş.
Legal mi? Önce onu kontrol et lütfen. Eğer açılışla alakalı bize bilgi verilmediyse kesinlikle ama kesinlikle kullanılamaz arkadaşlar.
Ya. Yok öyle değil. Kullanırız ya, bir şey olmaz. Dikkat, yükseklik tehlikesi var. Dikkat et tabii. Kalp eklenmemesi için. Oha! Oğlum bunlar delirmişler. Emad buna madenin giriş yerleri falan filan da yapmışlar kardeşim benim. Umarım şey...
Lan onlar işte bizim madenleri kurutan pislik herif. Yakala onları.
<laughs> Yakalayamam. Aa Emad, biz buğday satma düşüncemiz vardı. Bunlar satıyormuş ama biz bunları deriz. Biz satacağız diye.
Pislik herifler.
Ve başka ne satıyorlar? Aa, şey satıyorlar. <laughs> Neydi onun adı? Bu adını sen söyle ya. Flüt için mi? Ha, baloncuk cihazı var ya.
Hayır söylemeyeceğim.
Baloncuk cihazı.
Evet.
Şu şey arkadaşlar, bunu sabunla şey yapıyoruz bak. Görüyor musunuz? Ay, baloncuk çıkartıyor ha.
Anladım anladım şey.
Onlardan satmaya başlamışlar.
Baloncuğu.
Oha, iskele miskele flüt de satıyorlar. Bak sana bir tane flüt aldım. Oğlum aldı.
A, bana flüt alsana lütfen, bana flüt al.
Biten baloncuk eşyalarınızı sabunuyla doldurabilirsiniz. Üst katta satış başladı. Üst katta... Aa Emad, yosun bloklarını şuradan mı çalsaydım direkt? Oha, yukarıda pancar mancar. Oğlum bunlar ne bulursalar satıyorlar. Soğan, muan, mısır, domates. Dur domates alayım biz tarlamıza.
A, onlar şey olabilir ya, adı neydi? Meyve sebzeci. Evet.
Evet, sunucudaki hırsız olarak beni adlandırabilirsiniz. Bakın hoş geldiniz demiş. Kapıyı açık bırakmış. Bu demek oluyor ki gelin bizden istediğinizi yapın. İstediğinizi alın.
Değil mi?
Oğlum bunlar çok gelişti Emad. Biz çok geride kaldık. Oğlum ya.
Geride kalmadık. Onlar çok ileride.
Oğlum bunlarda her şey var. Ne?
Her zaman böyle işlere böyle bakacaksın. Biz geride değiliz.
Çok güzel kafalar da toplamışlar. Aa, arı öldürmüşler. Arı kafası aldım, bana ne, çok tatlı. Utanmadan gidip arı öldürmüşler arkadaşlar. Sırf yuh! Amatistleri, kalsitleri bunlar şey yapmışlar. Kurutmuşlar.
Sömürmüşler değil mi? Onlar değil mi onlar?
Evet oğlum. <laughs> Yuh, adamlar her şey...
O sömürgücü pislikler onlar.
Evet, adamlar her şeyi toplamışlar arkadaşlar. Yok hiçbir şey. Bu arada karnım aç, sabun yiyebiliyormuşuz. Bakalım baloncuk. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ölüyorum. Ölüyorum, yarım kalp. Allah'ım sakın sabun yemeyin. Sakın sabun yemeyin. Aa.
Zehirlendin mi?
Oğlum ben her hırsızlık, ben her kötü bir şey yaptığımda bu seride oyun beni direkt cezalandırıyor. Yemin ederim bu ne ya?
<chuckles>
Adamın örsünü çaldım, 10 saniye sonra geberdim. Bunlar zaten ilk bölümden şato dikerek arkadaşlar ne kadar hırslı olduklarını bize gösterdiler. Burayı da bayağı bir güzelleştirmişler. Adamların kapıları bile şekil şükür. Oğlum Fena ev yapmış bunlar ha. Sana ciddi diyorum. Gençler bu böyle biraz keşif bölümü gibi oldu. Umarım sandık odaları üst kattadır veya bunlar sandıkları... Obo. Oğlum enç yerlerini de çok tatlı yapmışlar. Siz şu ana kadar hangisini en çok beğendiniz yorumlara yazın. Evet 59-64 tane yosun bloğu işi çalma işi tamam. Bak çuvallar var dedim, kesin çuvalların içinde bir şeyler saklamışlardır. Yok aa. Odunları nereye sakladıklarını buldum evet. Aha buldum evet. Bir 64'te mangrove çaldım. Arkadaşlar ben bunların onlara hepsini ödeyeceğim. Tabii beni şikayet etmezlerse. Ederlerse aslında hakları var. Ama umarım etmezler. Umarım siz onlara yazmadan biz direkt bunları yerine geri koymuş oluruz.
Değil mi, değil mi?
Make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must learn to fly.
Gençler görmüş olduğunuz gibi oyunumuza Noel Baba geldi. Noel Baba köylü geldi. Gerçekten öyle bir şey.
Tipe bak.
Hediye bize zümrüt karşılığında hediye paketi satıyor. Acaba hediye paketin içi dolu mu? Emad bunu bir yere...
Lan Noel Baba böyle bir şey yapmıyordu. O direkt hediye veriyordu.
<laughs> Evet Noel Baba direkt hediye veriyordu da şeye bakalım neydi onun adı?
Dolandırıcı baba.
Dolandırıcı Baba gerçekten öyle. Zümrütümüz... Zümrütümüz yok be Emad.
Nasıl yok?
Gerçekten ciddi ciddi bize zümrüt satacak olan var mı?
Benim gibi bir emerald burada dururken.
Arkadaşlar şu an sunucuda arkadaşlarımız... Aha bak bir hırsız şu an burada. Şşş, versene. Çabuk. <laughs> Çabuk diyorum, şu Arda'da almaya çalışalım. Çabuk Arda. Arda. Arda zümrütün var mı?
Çabuk sat.
Arda zümrüt. Arda zümrüt sat. Arda. Lan atsana Arda çabuk. Miray öldü. Oğlum tamam arkadaşlar para sormadığın için vermiyoruz kardeşim benim.
Miray öldü.
Teşekkür ederiz. Neyse server'ın <laughs> hırsızları olarak da bakalım şu bir zümrüt milyonu bozduralım. Ve ardından Emad 3... Aa versene oğlum. Ha kağıt da istiyor. Ulan kırmızıya niye kağıt istiyorsun? Şunu alacağım. Bir de şunu alacağım 4 zümrüt. Şunu koydum. Açıyorum. Aa havai fişek yıldızı verdi Emad.
Ciddi misin?
Evet. Şunu al, bu senin olsun.
Güzel.
Aç bakalım ne çıkacak sana.
Abi ipli ok çıktı. Lan bu ne lan?
<laughs> İpli ok. Neyse. Son bir tane daha. Şunu da açalım. Aç, ben açtım.
Aç sen aç.
Aa bakır fener çıktı. Bu güzel ya. Bakır fener bence çok güzel. Son iki tane daha var. Şunların bir tanesini Cacat'ın oraya bırakalım. Gel. Şu maviyi direkt Cacat'ın evinin önüne koyuyorum arkadaşlar.
Evet.
Onun olsun. Bu da bence Arda olsun. Arda Zümrüt için teşekkür ederiz. Parayı da istemediğin için al sana yeni yıl hediyesi. Al. Aç içini. Sağa tıklayacaksın sağ. Adam bilmiyor ki gençler nasıl açı.
Cahil.
Ne çıktı içinde?
<laughs> Cahil.
Aa bakır fener. Daha ne istiyorsun? Tamam bu bizim olsun. Siz kullanmazsınız. Sağ ol. <laughs> Ne kadar güzel Arda.
Teşekkürler arkadaşlar. Güzel bir anlaşmaydı.
Ve görmüş olduğunuz gibi Japon bahçemiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Vay çok güzel oldu be. Ulan be.
Elime emeğime sağlık. Yine mükemmel şeyler yaptım, döktürdüm arkadaşlar.
Lan.
Şimdi evet kardeşim. Arkadaşlar tarlayı buraya yapacağız.
Çoğunuz otomatik sistem de yapın falan filan dedi ama otomatik sistem yapmayacağız. Bu arada ilk defa tohumlu bir yer başarımını 5. bölümde alıyorum. Normalde biz ilk insanlar bunu 1. bölümde almamız gerekiyordu. Evet, her şey tersten gidiyoruz Emad kardeşi.
Biraz anormaliz, evet olabilir. Burası Kalpcraft arkadaşlar.
Evet.
Yani öyle.
Öyle, burada her şey bir tuhaf işliyor arkadaşlar.
Şu ortaya bir baksana, ne kadar güzel gözüktü be.
Şimdi aa, domateslerin tohumlarını alabiliyormuşum Emad kardeşim benim. Emad yanımda alttan şey getirsen çok güzel olur be.
Aa bak bende ne var?
Tohum, kemik tozu. Aa, kemik varmış bende. Ne var sende? Mısır mı var?
Mısır.
Aa, çok iyi.
Evet.
O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Direkt buraya mısır da ekelim arkadaşlar ve
Mısır unu yapıp kuymak yapabiliriz.
yok, Minecraft'ta kuymak yapabileceğimizi sanmıyorum.
<laughs>
Tabii gavurlar bizden çalmadıysa diyeceğim. Şimdi şunları da şöyle ekeyim Emad kardeşim benim. Ardından bunları kemik tozuyla büyütelim ve daha fazla olsun. Oo, şunun görüntüsü de güzel de bakar mısın? Şunu direkt böyle kıracağız.
Mısır.
Emad onları tohuma çevirip bana versene kardeşim beni.
Aa evet. Evet.
Onları bir güzel bir şekilde tohuma çevir.
Al.
Teşekkür ederim. Onları da güzel bir şekilde buraya ekeyim arkadaşlar.
Ne demek?
Buraya tekrardan şu büyük alanlara şey ekmemiz gerekiyor. Sen söyle adını.
Buğday.
Buğday. Çünkü bolundan bir tek buğdayımız var arkadaşlar. Başka bir şeyimiz olmadığı için. Sen de arkayı güzelleştir. Beğendiniz mi ya? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada Noel Baba bizim yanımıza geliyor Emad. Galiba biraz
Bence beğenmişsinizdir çünkü izleyenlerin %80'i bizi buna etiketledi. Evet.
etiketledi ya. Discord'dan paylaştınız, Instagram'dan etiketlediniz. Oğlum Instagram tayfası çok delisiniz ya. Adamları delirtiyorsunuz. Hey! Video sonunda Instagram logosunu koyuyorum.
<laughs> Evet, onlar da şaşırıyor.
Evet diyor ya, niye bu adamı etiketliyorsunuz? Yani neden bu adamı sürekli etiketliyorsunuz anlamıyorlar. Burası çok güzel oldu. Tek yapmamız gereken şey arkadaşlar bu taşların bazılarını yosunlamak. Çünkü hani burası böyle yosunlu, kırık, çatlak, oyma.
Yosunlu, kırık.
Hani her türlü taşlarla buraya Emad şimdi video dışında gitsin, temizlesin, süslesin.
Ha aynen aynen.
Ve Emad'ın buraya gelecek bölümde yol çekmesi lazım arkadaşlar. Yoksa biz buraya çıkarken ölebiliriz.
Evet.
Ama bence burası inanılmaz derecede güzel gözüktü ya. Yani tam bir Japon asma bahçelerine döndük arkadaşlar diyorum.
Uzaktan da güzel gözüküyor.
Her şekilde güzel gözüküyor kardeşim benim.
Ha büyük ihtimal çok da uzaktan bakamadım ama.
Haritacı köylü yapıp arkadaşlar Mansion'a gitmek istiyoruz ve bunu ekipçe yapacağız. Yani şu anda serverda kaç kişi varsa bakalım kim kendi hanesine kalp ekleyecek, bunu deneyeceğiz. Bu hafta Mansion'a gideceğiz. Gelecek bölümde büyük ihtimal ejderhayı keseceğiz. Ondan sonraki bölümde ise Warden'a gideceğiz. Böyle ekipçe challenge yapacağız.
Ejderha.
Şu anda bu bölgede birisi var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Bölgede birisi var mı? Arda var.
Ha var var var. Lan bu Arda niye hep önümüze çıkıyor, karşımıza çıkıyor bizim?
Arda niye hep yanımızdasın? Köylüler nerede Arda? Arda köylüler nerede? Getir bize. Arda iyi biliyor köylülerin yerini.
Oha.
Evet. Arda bu köy...
Oo bu ne lan? Wow.
Oo, buraya gizli bir Cacatland burası.
Ha pardon ya, buraya geldik bugün.
Vay.
Ben burası neresi diye bir şaşırdım.
Ba şey köylüyü de saklıyorlar. Zümrüt karşılığında şey veren neydi onun adı? Elmas veren köylüyü de buraya atmış bu sahtekarlar.
Oğlum bunlar burayı bildiğin kaçak bir cacatlente çevirmişler. Şimdi mesleksiz köylü burada var. Bir saniye, ben şimdi şu köylerin yanında yatamıyorum.
Zombi farmı da varmış.
Ne? Zombi farmı mı var?
Bak bak.
Oo yasak.
Evet.
Hey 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 hey. Burası cacat var.
Yok yok, zombi farmı yok.
Zombi aşağıda AFK farm. Teletabiler. Oğlum zombi farm bizimki kullanılabilir demiştik.
Oğlum zombi farm yapmışsınız.
Yasak.
Hayır diyorsun, üstüne markalaştırmışsınız lan bunu.
Yasak. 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 Yasak.
Burası ilk bölümden kalma. Burayı kapatacaktık.
Hayır yasak. Yasak.
Ha niye kapatmadınız peki?
Yasak.
Belediyeden gelmediler.
Ay geldik işte.
Başvurdum, bekliyorum.
Yasak kardeşim benim, geçmiş olsun. Şu an buradaki bütün XP'lerinize el koymak zorundayız.
Oha. Buradaki bütün malzemelerinize el koyuyoruz.
El koyduk.
Evet, başlayalım kitaplıkları yıkmaya.
Bir köylüyle kapatsak arayı olmaz mı ya? Rüşvet.
İşte aradığım cevap buydu, gel. Tamam ama XP farmını kullanmayacaksınız bundan sonra.
Ha, hemen hemen hemen. Yok, daha kullanmıyorum asla.
Aferin. Haritacı köylümüzü yaptılar arkadaşlar. Şimdi 24 tane kağıda zümrüt hediye ediyor. Bizim şimdi amacımız bundan mansion haritası almak. O yüzden kağıt nereden alabiliriz Emad kardeşim benim? Yerli malı, yurdun malı, Buğra onu kullanmalı.
Abi çalma, ayıp değil mi?
Allah kahretsin, yakalandık. Lan Simay! <laughs>
Abi milletin şeker kamışını niye çalıyorsunuz?
Kızım burası şey bölge. Neydi onun adı? Ne bölge? Yaklaş yaklaş, duyamayacaksın beni. Ortak bölge. O yüzden milletin malı değil ya. Hepimizin malı. Allah kahretsin, yakalandık arkadaşlar.
Abi Teletubbies'ler mülk yazıyor ama burada.
Ne?
Oğlum öyle bir şey, o tabelayı ben iki kere kırdım, tekrar mı ektiler onu?
Hayır.
Bak şimdi onu kırınca artık kimsenin mülkü değil.
Allah evet.
Evet.
Bu hırsızlıktır. Belediyeye şikayet edeceğim sizi.
Kardeşim hırsızlık diye bir şey yok. Bu arada siz
Oğlum.
Dava edeceğiz sizi.
çevrelememişsiniz.
Davaya vereceğiz sizi ya. Aa, milletin eşyasını çalıyorsunuz.
Tamam. O zaman gidin mahkeme kurun, verin kime veriyorsunuz. Arda sen konuşma. Senin bence yatacak yerin yok Arda. Tamam mı? Gidip kaçakçılığı yapan sensin.
Abi 2-3 kaçakçılığımış olabilir.
Arda sen illegalliğin vücut bulmuş halisin.
<laughs> Estağfurullah, ne alaka ya?
Adamlar yer altına base yapıyor arkadaşlar. Ondan sonra gelip bana laf ediyor. Arda senin burası. Arda oğlum base'in değil ki senin burası. Sen ne yapıyorsun burada?
Sen niye karşımıza çıkıp duruyorsun?
Kağıt getirmiş. Ya sen nasıl bir kralsın Arda ya? Arda sen nasıl bir kralsın kardeşim benim? Şimdi
Arda da gelip eşya çalıyor herhalde.
<laughs> ya Simay bir kaybolur musun burada?
Simay senin burada ne işin var kardeşim? Burası illegal bölge. Çıkar mısın?
Ben gene bir şey çalarsınız diye kontrole geldim.
Arkadaşlar bütün herkes...
Oğlum.
Pardon oğlum, niye bizim adımız hırsıza çıktı?
Evet evet.
Arkadaşlar ince camınız var mı? Cam var mı? İnce cam, ince cam, ince cam.
Vardır, onun da farmı vardır buralarda. Dur bakayım.
Hemen satışa koydu evimin içinde. Vergi keseceğim Simay.
Arkadaşlar ince cam lazım dedik. Kız direkt geldi ticarete döktü ya.
Pislik herif.
Ya sen nasıl bir insansın? Bir de 4 tanesi bir demir.
Bu ne para gözlüktür.
Allah kahretsin. Bir de fazla da koymamış.
Arkadaşlar bu harita hepimizin işine yarayacak.
Haritayı çıkarmışız arkadaşlar. 11 zümrüt bir pusula istiyor. Arkadaşlar zümrüt lazım. <laughs> Şimdi zümrütten yana tıkandık. Zümrüt, zümrüt.
Tamam, hemen Zümrüt.
Abi bende de zümrüt.
Ben de 2 stack...
Simay çık dışarı.
<laughs>
Simay çık dışarı, çok konuşma.
1,5 stack var, ister misin? Satabilirim.
Ya ne satması ya? Bir 6-7 tane versene. 8 tane ver.
Vereyim abi.
Ver. Ver kızı.
Yemin ederim patates ya.
Kız ver, açma. Ticaret yeri açma. Allah aşkına ver şu zümrütleri. Ver. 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 Arkadaşlar görüyorsunuz işte bunların eline düşmeyeceksiniz. Kaç? 12 tane oldu. Nerede benim köylü?
Simay o mansion'a sen de geleceksin. Senden para alacağız.
Evet, bu kadro gideceğiz arkadaşlar ama gitmeden önce kendime bir tane elmas kılıç yapmak istiyorum. Emad kardeşim, senin ihtiyacın var mı elmas kılıca? Bana onu söyle.
Benim yeterince her şeyim var. Sadece ha tamam, kalkanım da buradaymış ve artık gidişe hazırız. Biliyorsunuz ki bundan sonraki rehberiniz, pusulanız ben oluyorum. Burak'a neredesin? Göreyim seni bir.
Kardeşim benim, geliyorum. Bir tane çubuğa ihtiyacım var. Çubuk yapmak için uğraşıyorum burada kardeşim benim. Tamamdır. Uğraşmamın sonuçlarını aldım.
Evet.
Tüm takım arkadaşlarımız hazır olduğuna göre arkadaşlar Mansion'a doğru yol alabiliriz. Emad kardeşim neredesin? Buradasın. Hop hadi bakalım.
Hadi bakalım, sürüyorum.
Sür. Arkadaşlar bizi takip edin. Yanlış yöne doğru gitmeyin. Yanlış yöne doğru gitmeyin. Hadi Emad kardeşim.
Evet, lütfen lütfen. Kaybolan arkadaşlardan biz sorumlu değilizdir.
Bas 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 bas. Değilizdir.
Tamamen haritaya göre gittiğimizden dolayı nereye gittiğimizi biz de bilmiyoruz. Kaybolmayın, bizi takip edin. Takipte kalın. Teşekkürler.
Sense, but every cell in my body eats its protein. Oh, grass is only for cows and rabbits that don't know how to kill and conquer, to win.
Gençler görmüş olduğunuz gibi Mansion'a sonunda varabildik. Ekipçe ilk operasyonumuzu çekeceğiz diyorum. Gelin. Gelin arkadaşlarım.
Dın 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 dın.
Gelin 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 gelin. Birisi girişe direkt arkadaşlar şeyi koyması gerek. Yatak koyacak. Spawn point alacağız. Hatta buraya ben bir tane waystone da koyayım. İlerleyen günlerde belki gelmek isteriz falan filan.
Evet.
O yüzden burada olsun. Bir şey diyeceğim. Kapısı nerede? Oo, direkt kapıdayız. Süper. Gel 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 gel. Oo, iskelet direkt beni karşıladı. Arkadaşlar iskeletleri alın. Şu arkaya şey açıyorum.
Geldim.
Mansion diye koydum. Burayı açabilirsiniz. Birisinin yatak koyması lazım. Birisi yatak koyabilir mi hızlıca? Ha, dışarı konulmuş.
Yatak kimde var arkadaşlar? Elinde yatak olan kişiler lütfen.
Özkan. Özkan kalk da kardeşim benim. Bize bir spawn point çekelim. Arkadaşlar gelin. Spawn pointlerinizi çekin. İlk alt kattan başlayalım.
Çektim.
Eleği isteyen varsa buradan çok güzel bir şekilde kendine eleği alabilir arkadaşlar. Gelin şöyle bir etrafı bir...
Duruma göre eleylersiniz, ha, anladınız mı?
Ha. Duruma göre elersin şey. Bakın sandıkları bulan aynı anda gidiyoruz. Oha gel. Oo! İki kalp! Oo, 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 oo.
Arkadaşlar Burak'a eleği. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Oğlum kimde nasıl bir kılıç var? Oğlum bunlar psikopat çıktı Emad.
O kim lan öyle? O kılıç kimindi ateşli olan?
Bak açlığa bakar mısın?
Kesin Arda'dadır var ya o.
Ara izleyin.
Evet.
Nasıl bir açlık? Hemen nasıl Sibel kafayı yiyorsun? Yürü git.
Nasıl açlarsınız
Takip edin.
Abi burası
Takip et, takip.
siz?
kazıkçı mı işin?
Abi işte bu yüzden açız.
Kazıkçı Mansion değil. Vurun şunlara.
Yola çıktığımız herifleri görüyor musun?
Vurun. Vurun. Arkadan yiyorum.
Yarım kalp.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuna vur. Şuna. Arkadaşlar birbirimize vurmayalım. Ona çok dikkat edin. Birbirimizi indirmiyoruz. Sakin. Sakin. Eleyleri serbest bırakabilirsiniz.
Ben mi öleceğim ya?
Ölme, ölme, ölme. Sakın ölme. Eleyleri şey yapabiliriz. Arkadaşlar.
Anam anam eleymiş bu, eleymişsin sen, gözlere bak ne kadar tatlı.
Gel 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 gel. Gel bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp.
Oo!
Sakin. Sakin. Sakin Güray. Hop sakin. Ben öldürüyorum. Birisi cukkalıyor oradan elması. Gelin arkadaşlar. Gel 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 gel.
Evet evet evet, benim 2 tane zümrütüm oldu abi.
Hop çok iyisin Emad. Vur. Oğlum vursa. <laughs> Oğlum dikkatli.
Arkadaşlar birbirinize vurmayın.
Oğlum. Gel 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 gel.
Abi burada.
Aa, burada.
Burada. Aynen öyle burada. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çekilin bir tane okum. Ha.
Arda.
Oğlum ne yaptınız?
Abi burada da var.
Arda bir geldi, bir tane bir geçirdi onu arkadaşlar. Direkt sizlere ömür. Direkt sizlere ömür. Bir şey diyeceğim. Buranın içinde bir yerde bir ihtimal veriyorum. Yani emin değilim ama bir şey.
Lan burası. Ha, bir şey vuruyor, bir şey vuruyor, bir şey vuruyor.
Vex vuruyor. Vex vuruyor. Vex vuruyor. Vex'i öldür. Vex'i öldürün. Yayı oku olan yok mu? Hop.
Abi bir tane daha var. Burak'a Burak'a Burak'a. Yanda bir tane daha var.
Nerede? Arda orada mı? Tamam geliyoruz. Bekleyin. Nerede? Aa şurada. Gel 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 gel.
Belirsiz belirsiz.
Gel.
Evet.
Sıkıştırdım. Oo, totem benim de.
Ha, yaşasın, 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 yaşasın.
Ya Emad yürü git ya.
Kaptım, kaptım.
Ya ben aldım.
Aa, var. Ay!
Emad inşallah öldü mü? Aa Emad öldü. Aa Emad. Aa! Oo! Ben de öldüm.
Burak öldü. Burak öldü. <laughs>
Durun bekleyin bizi. Sinir boza.
Allah'ım çok güldüm.
Abi ciddi misin? Aa Arda da öldü. Arda da öldü. Emad gel. Emad gel.
Aa, ben elimde ölümsüzlük totemini tutacağım abi. Ben daha bir kalp daha ekletemem asla.
Emad gel burada.
Abi arkanda, abi arkanda.
Bir saniye Emad dur. Dur. Aa, aldım totemi. Oo 1,5 kalp. 2 kalp.
<laughs> Vex'lere çok dikkat et.
2 kalp tamam. Emad.
Vex'lere çok dikkat et.
Bir saniye dur dur. Ekiptekileri yalnız bırakmayalım.
Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
İnşallah ölürsün. İnşallah ölürsün. Hiç sana yardım etmeyeceğim.
Ben de totem buldum. Ben de totem buldum.
Sen o da seviyeye totem aldın diye. Tamam neredesin Arda?
Oğlum yazık lan, ne hale geldik.
Yukarı ha. Gele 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 gele. Şunu şey büyüyü kullanmadan hop. Çık lan. Ya aldı ya.
Aa, ileride. Burak, Burak arkana bak. <laughs> Arkandaki koridora bak, koridora bak.
<laughs> Arda öldürdü totemini ben aldım. Arda öldürdü totemi ben aldım. Gel.
Şu koridora bak.
Gel. Oy. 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 Arkadaşlar öldürürsünüz. Alırsınız. Hepinize güveniyorum. Hepinize güveniyorum.
Ha ha ha, öleceğim.
Sakin. Sakin. Helal. Helalsin kardeşim benim. Başka var mı burada bir yerde?
Şu Vex'lere yavaşça vursanıza. Aa, biri daha öldü.
Abi adamlar... Aa! Güray öldü. Güray da öldü.
Güray.
Aa!
Aa,
Emad da ölüyordu, totemi kullan. <laughs> Emad boşuna geldi buraya. Kardeşim benim. Emad.
Arkadaşlar hayır, boşuna gelmedim. Ben buraya eğlenceye, sırf eğlenceye geldim.
Oha! Vex'in kafası düşmüş. Oğlum çok iyi.
Evet var bende de.
Oğlum ne kadar güzel Vex'in kafası. Başka buranın üst katında gizli bir yerinde şey olması lazım arkadaşlar. Elmas blok. Ya o her zaman
Heykel vardı.
Altın blok vardı abi.
Heykelin içindeydi.
Evet, heykel.
kedi heykeli oluyordu ya da şunun arkasında da olabiliyordu. Hemen bulayım diye ya. Sen nasıl bir pisliksin ya.
Abi burada mezarda çıkar mı bu mezarda?
Mezar ya, bir ihtimal mezar ben ilk defa gördüm bu arada. Mezar olayını tam olarak bilmiyordum ama odaların içinde gizli odalar var.
Aa, abi daha yok.
Haberiniz olsun. Yani mesela şöyle geniş bir oda varsa duvarını kırın, emin olun onun içinde bir tane mesela gizli bir oda vardır. Ama benim bildiğim kadarıyla elmas en üst katta bir yerdeydi. Gelin mesela şöyle şeye çıkalım. Neydi onun adı? Şuradan bir çıkalım. Emad iyi sömür kardeşim, tamam. Bırakma o kitaplıkları.
Tabii ki.
Tamam kardeşim benim.
Ne demek, ne demek.
Buraya etrafa iyi bakalım bir gençler. Etrafta şey olabilir, neydi onun adı? Bir tane bir gizli odası olabilir buranın. Çok dikkatli olun. İyice bakın her taraf. Bak mesela bak. Bakın mesela bak, gel gel, bir tane gizli bir oda var.
Buldun mu?
Spawner odası bulduk.
Aha bu ne lan?
Örümcek spawner sistemi yapabiliriz buraya.
Çok çok güzel. Çok güzelmiş. Hoş.
Aha hemen farm yapayım bir dakika hemen.
Ya sus be. Yapmayın bir şey. Bakın mesela kapısı yoktu oranın. Anlatabildim mi demek istediğimi? Mansion'ın öyle bir özelliği var.
Orası kalsın, onu kırmayın.
Benim iki tane totemim var. Kimin başka totemi var?
Benim totem gitti.
Benim de 2 tane var.
Nanay.
Güray'da da bir tane varmış arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Bence eğlenceli ve güzel bir video oldu. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek bölümde görüşürüz. Oha, Arda'da da iki tane varmış. Pislik Arda, sen benden çaldın.
Eve dönmek istiyorum. Eve dönmek istiyorum. Bir kalp ekledim.
Biz Waystone aşağıda gelin. Eve dönmek isteyenler gelsin. Burayı açmak isteyen.
Lütfen beni eve döndür.